Teknolojinin durdurulamaz ilerleyişi her alanda olduğu gibi üç D animasyon dünyasını da dönüştürüyor. Birçok kişi gerçekçi animasyonlar için büyük bütçelere ve koca ekiplere ihtiyaç olduğunu düşünür. Ancak hareket sensörlü tulumlar sayesinde bu durum artık geçmişte kaldı. Bu tulum sayesinde herhangi bir kameraya ihtiyaç duymadan üzerindeki sensörlerle hareketlerinizi kablosuz olarak yakalayabilirsiniz. Bugünkü videomuzda bu yeni teknolojiden bahsedeceğiz. Biz de ofis olarak Rokoko SmartSuit Pro iki Mocap ürünü satın alarak animasyonlarımıza devrim yaratmaya karar verdik. Bu ürün küçük bir ofis ortamında Hollywood stüdyolarının bile ulaşamayacağı imkanları bize sunuyor. Bu heyecan verici yeniliği Gizem ile birlikte test ettik. SmartSuit Pro iki ile neler yapabiliyoruz? Herhangi bir kameraya ihtiyaç duymadan üzerinde sensörler bulunan giysiyi giyiyoruz. Hareket verileri kablosuz olarak cihaza aktarılıyor. Yalnızca vücut hareketlerimiz değil, yüz ifadelerimiz de yakalanabiliyor. Sonrasında Rokoko Studio yazılımı ile kayıtları düzenleyebiliyoruz. SmartSuit Pro sensörleri sayesinde gerçek hayattaki hareketlerinizi hassasiyetle yakalar ve animasyona aktarır. Bu sayede karakterlerinizin hareketleri daha doğal ve inandırıcı görünür. Manuel animasyona kıyasla animasyon sürecini önemli ölçüde hızlandırır. Sensörler sayesinde karakterlerinizin her hareketini tek tek animasyonlamak zorunda kalmazsınız. Pahalı animasyon stüdyolarına veya yazılımlara yatırım yapmadan gerçekçi sonuçlar elde edebilirsiniz. SmartSuit Pro iki, film, video oyunu, reklam, eğitim ve simülasyon gibi birçok farklı alanlarda kullanılabilir. Daha fazla bilgi için Rokoko SmartSuit Pro iki web sitesini ziyaret edebilirsiniz.
Ne yapayım ya, böyle uçuyorum falan bir şeyler.